Cihatçı Selefiden vatandaş çıkar mı? Uzun süre bir medyatik kampanya yürüttüler. Culani selefi savaşçıları silah bırakmaya ve devlette görev almaya teşvik ediyormuş. Sosyal hayata katılacaklarmış. Demokrasi, insan hakları, özgürlükler gibi kavramların manasından habersiz, serseri mayın hepsi aslında. Yani modern kurumların işleyişinden habersizler. Onları entegre etme çabasını beyhude bulanlar tabii ki var. Bunların gerekçeleri de çok son derece ikna edici. Yani bu adamların yönetim vizyonu şeriatın uygulanmasından ibaret çünkü. Yani analizde bu adamlar derken gerçek anlamıyla adamlar kastediliyor aslında. Çünkü kamusal alana kadın sokmuyorlar. Şeriat dedikleri de ellerindeki selefi fıkıh kitapları. Sonuçta bunlar Şam'a girdiklerinde Hafız Esad'ın mezarına işeyen, mezarı yakan insanlar. Yani hatırlayacaksınız, Peygamberin gözü önünde mescide işeyen bir adam vardı yani. Şeyde, Nesai Sünenül Kübra'da 1. cilt 92. sayfa. Hadis 51, 52, 53. hadiste rivayette geçiyor. Peygamber mescidine geldi adam, mescide işedi. Aynı adamlar bunlar işte. Onların ideolojik nesli kökeni şeyi, ahfadı. Peygamber bu adamlardan iyi insan çıkarmayı başaramadı. Culani Peygamber'e daha mı etkili ve karizmatik biri ki bu sorunu mükemmel biçimde çözüme kavuşturacak? Zaten kendisi de o kültürün bir mensubu. Nusra lideri Culani'nin inançlara özgürlük, toplumda eşitlik vesaire gibi laflar sarf etmesi dekoratif. Selefilerde bu projeyi bırakın hayata geçirmeyi düşünecek gen dahi yok. İbn-i Teymiye'den biraz selefizm. Emevi asabiyesinin dinselleşmiş hali. Emevi asabiyesi dediğimiz dönemin ırkçılığı. Arap ırkçılığı yani. İbn-i Teymiye ve onun ideolojik mirasçıları Alevilerden nefret ediyor. Dürzilerden nefret ediyor. Seküler Sünnilerden de nefret ediyorlar. Ali'ye ve evlatlarına husumet dolular. Yani Alevilerden nefretinin sebebi bu yani. Ali'ye ve evlatlarına husumet dolular. Neden bu kadar nefret ediyorlar? Çünkü Alevilik varlığıyla Müslümanlığın resmi tarihini yanlışlıyor. Yani ellerindeki resmi tarihi tekzip ediyor.
Meşruiyet krizi yaşayan müesses Müslümanlık için katlanılmaz bir şey bu. Mevcut Müslümanlığı yaşatmanın yolu Alevileri yok etmekten geçiyor. Selefizm buna odaklanmış durumda. Selefizm zaten Sünniliğin silahlı kolu, radikalizmi yani. İddia edilenlerin aksine İbn Teymiye hurafe karşıtı falan değildi. Sultana Rab sıfatı yakıştırıyordu yani. Mecmu'l Fetava'da var. 35. ciltte 30. sayfaya bakın. Sultana Rab sıfatı yakıştırıyor. Allah'ın yeryüzüne indiğini iddia etmiş. Nasıl indiğini tarif ederken de Emevi Camii'nde minberde birkaç basamak aşağı inmiş. İşte böyle demiş. İbn Batuta bizzat görmüş yani bunu. Rihle kitabında anlatıyor. 1. cilt 77. sayfa İbn Batuta 1368 vefat tarihi. Bizzat görmüş yani kendisi. Minberde aşağı doğru inmiş. Allah da böyle alt semaya iner demiş İbn Teymiye. Sonra Allah'ın gökte bir tahtta oturduğunu iddia ediyor. Muhammed Ebu Zehra meşhur biliyorsunuz. Muhammed Ebu Zehra İbn Teymiye kitabında bunu ondan aktarıyor. Sayfa 268. İbn Teymiye dediğimiz adam tuhaf düşüncelerine aykırı, kendisinin tuhaf düşüncelerine aykırı en sahih rivayetleri uydurma diye reddediyor. Hiçbir dayanak göstermeden. Bolca da rivayet uyduruyor. Şiiler şunu iddia eder diyor mesela. Ortaya bir laf atıyor ve ona cevap veriyor. Ama o iddia kime ait, hangi kitapta geçiyor, kim savunmuş bunu söylemiyor. Çünkü kendi uydurması. Yaptığı her şey kurgu. Bu söylediklerimin çok sayıda örneği var. Elimde var hepsi, notlarımda var. Bunları İbn Teymiye üzerine bağımsız bir konuşma yapacağım. İncelemem var, onu aktaracağım. Bütün bu örnekleri tek tek size göstereceğim orada. Şimdi Selefizmin standardı bu. O nedenle onlara her şey mübah. Yalan da söyleyebilirler. Irza namusa tasallut edebilirler. Malları çalabilirler. Masumları katledebilirler. Ezidi kadınlarını köle olarak aldılar, alıp sattılar biliyorsunuz. Gazze'li IŞİD'çiler hatta Gazze'ye götürdü. Orada İsrail son 7 Ekim saldırı, Hamas'ın 7 Ekim saldırısından sonra düzenlediği operasyon sırasında Gazze'de şeyi kurtardı. Ezidi kızı kurtardı. 14 küçük yaşında götürmüşler oraya. Senelerdir orada köle olarak kullanıyorlarmış. Biliyorsun Meryem'in hikayesi ya, medyada haber oldu bu yani.
Yüzlerce vakayla ispatlı bu yaptıkları. 2012'den beri Suriye'de bunları yaptılar. Fırsat buldukları her yerde yapıyorlar. İşte bu hastalıklı zihniyet dünyası Suriye'yi zapt etti, istila etti ve işgal etti. Bu faciayı meşrulaştıran tek sebep Baasçı kapalı rejim. Yani rejimi ıslah etmeye fırsat tanımak yerine ülkeyi tarihin görüp görebileceği en vahşi güruha teslim ettiler. Batılılar çok suçlu bu konuda. Türkiye'deki yöneticiler de suçlu. Yani o rejim Esad kendi çapında reformlara başlamıştı. Buna destek verilmeliydi. Londra'da yayınlanan El Mecelle dergisinin yazarı Suriyeli analist Melik El Abda, Culani'nin Sünnilerin Nasrallah'ı olmak istediğini yazdı. Abda'ya göre Culani'nin motivasyonu dini inancın iktidarı değildi. Bu daha az önemliydi. Şam'ı ele geçirmeye odaklanmıştı ve her şeyi mübah görüyordu. Culani, Hizbullah tecrübesinden ders çıkarmış olarak örgütlerin silahlarını bırakacaklarını açıkladı. Daha işin en başında. Bu hem o örgütleri kendisi için tehdit olmaktan çıkaracaktı, hem de Lübnan'da Hizbullah'ı sürekli tartışma konusu yapan mesele halledilmiş olacaktı. Egemen bir ülkede alternatif silahlı gücün ne aradığı sorgulamasının önünü almaya çalıştı. Akıbetinden ders çıkardığı Nasrallah da aslında bu sorunun farkındaydı ama bir çıkmazdaydı zamanla yani. O da bunun farkındaydı. Yani kendi savaşçıları, Hizbullah savaşçıları Lübnan ordusuna katılabilirdi. Ve Hizbullah da siyasi partiye dönüşebilirdi. Ama Hamenei'nin direniş eksenindeki vasıfsız memurlar Hizbullah'a üst düzeyde müdahildiler. Yani ona Hizbullah'a ve Nasrallah'a lejyon olmaktan başka rol vermediler. Farklı bir yol aramaya kalksaydı Nasrallah, yıllık 100 milyon dolarlık bütçesi kesilirdi. Daha belki daha fazla. Hizbullah'ın akil insanları bu gidişin bir gün duvara toslayacağını biliyordu. Bunu çok dile getirdiler. Mesela Hizbullah İmad Muğniye'nin eniştesi Hizbullah'ın askeri kanadının genel komutanı Mustafa Bedrettin, Tahran'ın talimatıyla Suriye İç Savaşı'na katılmak zorunda kaldıklarında Hizbullah'ın kayıplarını gerekçe gösterip Suriye'den çıkmak istedi.
Kasım Süleymani ise Bedrettin'in çekilme planına karşıydı. Aralarında sert tartışma geçtiği anlatılıyor. Bedrettin 2016'da Şam'da askeri havaalanında Kudüs ordusu karargahında şüpheli bir şekilde öldürüldü. Tahran, İsrail'in hava saldırısında öldüğünü iddia etti. Hizbullah ise o zamanlar tekfirci grupların saldırısı dedi. İki ayrı beyan. Halbuki o grupların, tekfirci grupların Şam'a en yakın noktası 15 kilometre uzaktaydı. İsrail biz öyle bir saldırı yapmadık dedi yani. Yapsak söyleriz zaten dedi. Yani bunu memnuniyetle ilan eder İsrail böyle bir eylem yapsa. İsrail'in iddiası o günlerde kendi adamlarını öldürdüler dedi. Yani Bedrettin'i kendi adamları öldürdü dedi. İlginç bir iddiaydı. Hizbullah'ın lideri, şimdiki lideri Naim Kasım o günlerde olayı tüm ayrıntısıyla açıklayacaklarını söylemişlerdi ama açıklama yapılmadı. Muamma çözülmeden dosya apar topar kapatıldı. Hizbullah'ın Tahran'ın güdümünde hareket etmesi eleştiriyordu. Tahran'daki direniş ekseni ofisi bundan rahatsız oluyordu. Nasrallah gerilim yatıştırmak için maaşımızı İran ödüyor azarlamasıyla eleştiri sahiplerinin haddini bildirdi her defasında. Lakin bu politikanın neticesi Hizbullah'ın imhası oldu. Direniş ekseni ofisinin para aktaracağı bir Hizbullah yok artık. Gazze'de Hamas da yok. Hamenei işsiz kalan ofisi kapatırsa şaşmamak lazım. Tahran'da direniş ekseni karartmasıyla bütçeden para tırtıklayanlar kahrediyordur yani. Hizbullah'ın imha edilmesine, Hamas'ın ortadan kaldırılmasına kahrediyorlar. Yani <coughs> Hamenei'nin direniş ekseni menkıbesinin 12 imamcı Şiiliğe de maliyeti çok ağır. Lübnan'da Fadlullah'ın mirasını izleyen Tahran'a mesafeli Şiiler dahi bundan zarar gördüler. Yine Irak'ta Hamenei gibi inanmayan Şiiler de. Şia'nın tarihsel merkezi Güney Lübnan'da Şii nüfus kalmadı. Suriye'deki Şiiler Selefizmin teröründen kaçıp yerlerini yurtlarını terk ediyorlar şu an. Aleviler Lazkiye'ye sıkıştı. Orada HTŞ'nin Selefi teröristlerin sürekli taciz ve tehdidiyle karşı karşıyalar. Lazkiye'de sosyal hayat kontak kapattı. Yani maliyete bakar mısın? Ne kadar ağır bir maliyet.
Tabii ki Culani bu tecrübenin, yani Hizbullah'ın ve Hamas'ın yaşadığı tecrübenin Selefilik için tekrarlanmasını istemez. Bu nedenle Batı'ya sürekli yatıştırıcı mesajlar veriyor. Yani sınır aşan maceralara hevesli olmadığını uzatılan her mikrofona tekrarlıyor. Yeni Suriye'yi İsrail ve Batı karşıtı faaliyetlere üs olarak kullandırmayacaklarını taahhüt ediyor, yeminler ediyor Culani. Hizbullah-İran ilişkisi şimdi Türkiye ile ilişkilerinde Culani ve HTŞ için de geçerli. O nedenle Culani'nin çok erken bir vakitte silahlı militanların Suriye ordusuna, bu nedenle Culani çok erken bir vakitte söyledi. Yani silahlı militanlar Suriye ordusuna katılacak dedi. Tabii bu aslında Hizbullah'ınkine benzer bir akıbetin önünü almak için yani. Ya, Nasrallah'ın İran'ı gibi Culani'nin de Türkiye'si var. Fakat unutmamak lazım, bu ilişki türü her ne kadar güçlünün vesayetine dayalı ise de tek taraflı değil, etkileşimli. Nasrallah'ın Hizbullah'ı nasıl ki İran'da İslamcıları radikalleştirdiyse, Culani'nin HTŞ'si de Suriye, Türkiye'deki İslamcıları radikalleştiriyor. 2003'te henüz Amerika terör örgütü ilan etmemişken IŞİD için Sünni hareketin lokomotifi diyordu şu İslamcılar Türkiye'de. Yani diyoruz ya, radikalleştiriyor yani Culani ile ilişki. Tabii IŞİD Sünnilerin lokomotifi diyenler Amerika IŞİD'i terör örgütü listesine alınca hemen geri çekilip kalabalığa karıştılar. Ama radikalizmleri yerinde duruyor. Bünye zayıfladığı ve bağışıklık sistemi çöktüğünde hastalık açığa çıkacak. Hiç tereddütsüz.